Selamünaleyküm cümleten. Herkese hayırlı, bol bereketli seneler olsun inşallah. Bu sene malum pek bereketli geçeceğe de benzemiyor ama Allah büyüktür. Burada mısırımız vardı. Görüyorsunuz barajda yakın. Mısırımız vardı burada. yirmi gün önce ektik ama biraz yağmurlar fazla yağınca kayse tuttu. Gelip başına gelemedik fazla. Diğer tarlalardan ötürü. Tekrar bugün söküp yeniden ekmeyi planladık. Allah nasip ederse. Doğanlar Tarım'ın üç metrelik dik frezesini kullandık. Çok güzel makina. Yani e, iki işi bir arada yaptık Allah'ın izniyle. Şu an sadece ekime hazır tarla. Bu arkasındaki merdane tarlayı gerçekten çok güzel sıkıştırıyor ve toprağın yağal dediğimiz olayını salmıyor. Kolay kolay salmıyor. Öndeki bıçaklar zaten bayağı bir uzun. Toprağı bayağı derin işliyor. Traktörümüzün de beygiri yetti. doksan beş beygir. üç takviye. Tabi biraz hızlı gitmek gidebiliyor ama hızlı gitmek bu alette iyi değil. Ee, çiğ bırakıyor deriz biz. Çiğ bırakıyor bazen hızlı gittiğimizde ama üç takviyeyle gayet tarlamız pamuk gibi çıktı. Burada da var bir tarlamız karşısında. Yani asfalt gibi bir şey yaptı tarlayı yani Allah'a şükür. Traktörümüz doksan beşlik tümosan. Buyurun, bu da içi. Bazıları tarlaya sokmazsın sen bunu diyor ama evet balya bile basıyorum yani. Temizlik imandan gelir.